Son dönemlerde takip ettiğim danışanlarda şunu çok görüyorum. Hem uyuşturucu bağımlısı hem kumar bağımlısı. Burada bağımlılık hastalığını ve bağımlılığa geçiş sürecini doğru anlamak lazım. Eğer bağımlılık hastalığını anlarsak oradaki geçişi doğru anlarız. Bağımlılık bir beyin hastalığı, duygu kökenli bir hastalık. Burada kişi hissiyatlarını, dürtülerini kontrol edemiyor. Yani şöyle bakmak lazım. Beyindeki algılama, yargılama, karara bağlama, sosyalleşme, iletişim kurma dediğimiz bölüm ve limbik sistem dediğimiz bölüm bağımlılıklardan dolayı etkileniyor ve haz merkezi bağımsızlığını ilan ediyor aslında Süleyman. O haz merkezi bağımsızlığını ilan ettiği zaman kişi dürtüsel ve kontrolsüzlük evresine geçiyor. Yani kendi ekonomik süreçlerini yönetemez, aile ilişkilerini yönetemez, sosyal ilişkilerini yönetemez, manevi, ruhsal durumunu yönetemez bir hale geliyor. O yönetilemezlik haz arayışına itiyor. Çünkü bağımsızlığını ilan eden o haz merkezi, yani kontrolü ele alan haz merkezi ona o hazı yaşatmak istiyor ki o sıkıntıları kontrol edemediği, yönetemediği süreçleri hissetmemesi için. Yani buradaki benim gördüğüm aileler buna çok dikkat etmesi gerek. 3-5 yaşındaki çocukların elinde sosyal platformlarda Reels ya da işte gönderileri kaydırdıklarını görüyorum. Burada o sosyal platformlarda kumar reklamları çok fazla sergileniyor. Kişiye kanca atıyor, kişiyi çekiyor. Kişi çünkü o hazzı yaşamak istiyor. Yani orada bir de aslındaki bağımlılık davranış bağımlılığı. Kaybetme ihtimali bile kazanıyormuş gibi hissettiriyor. Beyin orada farklı bir oyun oynuyor kişiye. Kişi bunu yakalayamıyor. O dürtüyü kontrol edemiyor. Onu yönetemediği için de bu alışkanlıklar sonucu kontrolsüzlük evresine geçiyor. Burada dikkat etmemiz gereken aslında daha önemli hususlar var. Çocuklarımızın eline telefonlar veriyoruz. Sosyal platformlara giriyorlar. Burada kaydırdıklarında önlerine kumar reklamları düşüyor. Bağımlılık evresi yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Yani zaten bağımlı olanlara ayrı bakmak lazım. Bir de çocuklarımıza çok dikkat etmemiz lazım. Ben bunu çokça görüyorum. Çocuk kaydırırken o kumarla ilgili reklamlar önüne düşüyor. Merak ediyor, basıyor ve orada kişi bilinç düzeyinde fark etmese bile çocuğa bir kanca atılmış oluyor. Bu ileride bağımlı olmasına sebep olur. Ailelerin bu konuya çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani filtreli bir şekilde çocukları eğer internet kullanılacaksa belirli saatlerde zaten kullanması gerekiyor ama ülkemizde istisnalar kaideyi bozmaz. Birçok çocuğu susturmak için eline telefon veriyoruz ve çocuk ileride bağımlılık geliştirdi diye de feryat ediyoruz. Feryat etmememiz gerekiyor. Burada bizim tedbirimizi almamız gerekiyor. Burada o gelişen kumar bağımlılığı tamamen hassal bir durum. Yani kişinin beynindeki haz merkezi onu yönetmeye başlıyor ve ondan bir haz alıyor. O dürtüden bir keyif alıyor, bir lezzet alıyor. Neyi kaybettiğini fark etmiyor. Çünkü az önce söyledim, bağımlılıklar beynin algılama, yargılama, karara bağlama gibi süreçlerini bozuyor. Bu bozulan süreçte gerçekçi hayattan çıkılıyor ve simülasyon dediğimiz, yani sandıkları hayatı yaşıyorlar ve buradan keyif alıyorlar. Kişi şöyle düşünelim. Yani kumar bağımlısı oldu, uyuşturucu bağımlısı oldu ve şuna da çok dikkat etmek lazım. Ya ben işte kumarı bıraktım, bağımlılıktan kurtuldum. Şöyle bir şey var, çapraz tolerans dediğimiz bir şey var.
İşte oradan alkole geçebilir, oradan mete geçebilir, yani metamfetamine, eroine geçebilir. Ya da işte eroindeyken kumar, bu bağımlılıkların birbirine geçişi bilimsel olarak da açıklanıyor. Çok hızlı gelişiyor. Çünkü bağımlılık şöyle bir şey, ömür boyu süren bir şey. Ben bağımlılıktan kurtuldum diye bir şey yok. Yani bağımlılıkla beraber yaşamayı öğrenmek lazım. Bağımlılık hastalığının bir tedavisi yok şu an, bilimsel olarak da açıklanıyor. Ama bu durdurulabilen bir hastalık. Bu kumar bağımlılığı olsun, metamfetamin bağımlılığı olsun ya da diğer uyuşturucular ya da davranış bağımlılıkları olsun, yeme içme bağımlılıkları olsun, cinsel bağımlılıkları olsun. Bunların bir tedavisi yok. Ama durdurulabiliyor. Bunun durdurma yöntemi de o içinde bulunmuş olduğun, yani bağımlılığın geliştirmiş olduğu yaşam tarzından vazgeçmek lazım. Yeni bir yaşam tarzı, yeni bir sosyal çevre, yeni bir hayat, yeni bir manevi yaşam, yeni arkadaşlıklar, yeni hobiler. Yani kendine o bağımlılığın geliştirmiş olduğu yaşam tarzının dışında bir yaşam tarzı geliştirebilirse ve bunu da sürdürebilirse, yani nasıl hastalık ömür boyu sürüyor, iyileşme de ömür boyu sürüyor. Ben şunu çok görüyorum, işte 3 ay bıraktım, ben tekrar başladım. Çünkü sen bıraktığında eski yaşam tarzınla ilgili hiçbir şeyi değiştirmedin. Uyku saatlerine dikkat etmedin, yeme içmene dikkat etmedin, eski arkadaşlarınla görüştün, sosyal medyayı aynı şekilde kullandın, aile ilişkilerinde iletişimlerini kurmadın. Bunlar çok büyük değerler ve önemli kavramlar. Bunu söyleyeyim. Eğer buradan o eski yaşam tarzından çıkmayıp işte ben bağımlılıktan çıktım ama tekrar zaten seni oradaki uyarıcılar, hatırlatıcılar, anımsatıcılar yönetiyor. Zaten haz merkezi de bağımsızlığını ilan etmiş. Sen bir hazdan bir hazza geçiş yapıyorsun. Buradan çıkıp, yani o dopamin mutluluğundan çıkıp amaç mutluluğunda yeni bir yaşam tarzıyla serotonin üretmesi lazım beynin. Yani mutluluk hormonu dediğimiz sadece dopamin değil. Şu an işte baktığımızda toplumlar hazlarla yönetiliyor. Yani ihtiyaçlarla değil, tercihler sanki ihtiyaçmış gibi lanse edilip yönetiliyor. Buradan çıkıp yeni yaşam tarzını, amacını bulup yoluna devam etmen lazım. Yani ben hem sosyal medya kullanayım, hem interneti kullanayım, hem banka hesaplarımı kontrol edeyim. De kumarda oynamayayım. Oynamazsın. 3 ay oynamazsın, 5 ay oynamazsın, 7 ay oynamazsın. Koşullu bırakmışsındır. Koşullu işte paranı kaybetmişsindir. Aile ilişkilerin bozulmuştur. Sosyal çevren gitmiştir. Bundan dolayı bir bırakma eylemin olmuştur, girişimin olmuştur. Ve koşullar yerine geldiğinde, tekrar borçlarını ödediğinde, yani ya da borçlarına yakın bir şekilde bir meblağ eline geçtiğinde ya da işte arkadaş ilişkilerini tekrar düzelttiğinde, aile ilişkilerini, eşinle ilişkilerini tekrar düzelttiğinde beyin şöyle bir yanılsamaya sokuyor. Evet, koşul bitti ve orada artık bir haz kalmadı. Seni tekrar haz sürecine itiyor ve o haz süreci tekrar seni yönetmeye başlıyor ve o dürtü seni kumara da götürüyor, uyuşturucuya da götürüyor, alkole de götürüyor. O yüzden yine söylüyorum, en önemli kısım kim hangi bağımlılıkta olursa olsun o yaşam tarzının, yani bağımlılığın ortaya çıkarmış olduğu o karakter kusurlu yaşam tarzının içerisinden çıkıp Amaç mutluluğunu, yani serotonin mutluluğunu, dopamin hazzından vazgeçmesi gerekiyor. Onu yakalayıp yeni bir sosyal çevre, özellikle bunu söylüyorum, yeni arkadaşlar, yeni aile ilişkileri, yani o yeni yaşam tarzını benimsemesi gerekiyor. Bu yeni yaşam tarzını benimseyip sürdürmesi gerekiyor ve buradan benim her bağımlıya tavsiyem, kendini ifade edebilecek bir iyileşme grubu yakalaman gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum var, bağımlıların en büyük problemi, en büyük yanılsaması, beni kimse anlamıyor. Oraya gittim beni anlamadılar, buraya gittim beni... Evet, seni anlayan birileri var. O yeni yaşam tarzını benimsemiş, yeni yaşam tarzında tecrübeleri kazanmış. Seninle o tecrübeleri paylaşacak gruplar var. Araştırırsan internet üzerinde zaten bulacağına eminim. O gruplarla beraber iyileşmeni de ömür boyu sürdürürsen hayatından da keyif alırsın zaten. Yani bizim şuradan çıkmamız gerekiyor. Şöyle düşünmemiz gerekiyor. Haz aldığımız şeyleri değiştirip mutlu olacağımız o amaç sürecini yakalamamız gerekiyor ve yeni yaşam tarzımızı da ona göre belirlememiz gerekiyor. Yine söylüyorum, kumar bağımlılarına, eğer uyuşturucu bağımlılarına da tavsiyem bu. Çünkü dürtüler birbirine çok yakın, bağımlılıkları birbirine çok yakın. Ya ben hem sosyal medya kullanayım, hem eski arkadaşlarımla görüşeyim, hem ailemle ilişkilerim ve iletişimim eskisi gibi olsun ama ben içmeyeyim. Bu mümkün değil. Bir ay dayanabiliyorsun, 2 ay dayanabiliyorsun, bazen bir sene dayanabiliyorsun, bazen 5 sene götürebiliyorsun. Buna biz ayık kalmak ve temiz kalmak diyoruz. Ama iyileşme farklı bir şey. İyileşme bir yolculuk. Bu yolculuğu yakalaman lazım. Bu yolculuğu yakaladığında çok mutlu olacaksın. Düşüşlerin o kadar sert olmayacak. Yani baş edebileceğin düşüşler ve hissedebileceğin, keyif alabileceğin yükselişler yaşayacaksın. Ama bu da bir zaman istiyor, söyleyeyim. Yani o iyileşme grupların içerisine girdin, yeni yaşam tarzını buldun. Hemen o gelmeyecek çünkü şöyle düşün. Kumara da hemen alışmadın, uyuşturucuya da hemen alışmadın. Hemen onlara bağlanıp her şeyi kaybetmedin. O da bir zamanda, o da bir süreçti. İyileşme de bir süreç. Sana tavsiyem kardeşim, özellikle kumar bağımlısıysan bütün kontrolü eşin varsa eşine ver, annen varsa annene ver, baban varsa babana ver. Yani parayı yönetme, interneti yönetme. Çünkü yönetemiyorsun. Bunları otokontrol edebilecek birine ver ki o haz seni yönettiği süreçten çıkıp tekrar kontrolü ele alabileceğin iyileşme sürecine geçtiğinde zaten bunların kontrolü ve yönetimi sana geçecek. Allah yardımcınız olsun.